Ulusal Yapay Zeka Stratejisi Yönlendirme Kurulu'nun değerli üyeleri, kurum ve kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, değerli basın mensupları. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Ulusal Yapay Zeka Strateji Yönlendirme Kurulu toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılını çığır açan teknolojiler ile yükseltecek adımları kararlılıkla atmaya devam ediyoruz. Dijital dönüşüm ve çevik dönüşüm yapay zeka temelli uygulamalarla ilerlemektedir. Statista verilerine göre 2023 yılında 208 milyar dolar olarak gerçekleşen yapay zeka teknolojisinin pazar büyüklüğünün 2030 yılında yaklaşık 1,9 trilyon dolara ulaşması beklenmektedir. Yapay zekanın 10 yıl içinde üretkenlik artışını %1,5 oranında yükseltebileceği ve yapay zeka dalgasının küresel olarak 300 milyon tam zamanlı işi etkileyebileceği tahmin edilmektedir. Bu gelişmeleri göz önünde bulundurarak ülkemizde yapay zeka çalışmalarını teşvik etmek ve potansiyel zararlarını en aza indirmek için kurul çalışmalarımız kapsamında koordinasyonu sağlıyoruz. Milli teknoloji hamlesi ve dijital Türkiye hedeflerimiz doğrultusunda ulusal yapay zeka stratejimiz adım adım hayata geçmektedir. Kamu kurum ve kuruluşlarımız kendi alanlarında yapay zeka ekosistemine katkı sağlamaktadır. TÜBİTAK Yapay Zeka Enstitüsü 2022 ve 2023 yıllarında açtığı Yapay Zeka Ekosistem Çağrısı ile sektörel işbirliğini önceleyen 28 adet projeyi desteklemiştir. 2024 yılı çağrısı için de planlamalar paydaşların görüşü alınarak devam etmektedir. Yeni eğitim döneminde YÖK'ün koordinasyonunda yapay zeka alanında yeni 71 adet lisans ve ön lisans programı açılacaktır. Milli Eğitim Bakanlığımız 15 binden fazla öğretmenimize yapay zeka alanında hizmet içi eğitim vermiştir. 81 ilde faaliyet gösteren ve yaklaşık 20 bin öğrencinin eğitimine devam ettiği Deneyap Atölyesi'nde yapay zeka dersleri açılmıştır. İnsan Kaynakları Ofisi'nin koordinasyonunda uzaktan eğitim kapısı üzerinde kamu çalışanlarına yönelik yapay zeka farkındalık eğitimleri sunulmaktadır.
Değerli katılımcılar, kurul çalışmaları kapsamında kamunun elindeki büyük veriyi kullanıma açmak ve bu alanda kamuda başarılı uygulama örneklerini arttırmak istiyoruz. Bu kapsamda ilk adım olarak kamu verisinin en yoğun olduğu kurumlarımızdan TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, SGK, Sosyal Güvenlik Kurumu ve Gelir İdaresi Başkanlığı'nı da kurulumuza dahil ettik. Dijital Dönüşüm Ofisi ve TÜİK'in koordinasyonunda kamunun büyük veri analitik kapasitesini güçlendirecek olan Kamu Veri Alanı Projesi'nin pilot çalışmaları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız işbirliğinde devam etmektedir. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ve TÜBİTAK koordinasyonunda açılan KAMAK, Kamu Yapay Zeka Ekosistemi çağrısının süreci başarıyla devam etmektedir. Çağrı kapsamında 6 kurumun projesi desteklenmektedir. Burada edinilecek deneyim doğrultusunda yapay zeka alanında çözüm odaklı özel sektör, akademi ve kamu işbirliğini arttıracağız. Ayrıca Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız koordinasyonunda Türkiye için ulusal bir büyük dil modeli geliştirmek üzere bazı STK'lar ve özel sektör firmalarının da desteğiyle ortak bir teknik altyapı oluşturmaya yönelik çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, yapay zeka alanı gerek etkilediği sektörler bakımından gerekse de barındırdığı riskler açısından tek bir ülkenin ya da şirketin sorumluluğuna bırakılmayacak bir teknolojidir. Her geçen gün açıklanan yeni uygulamalar ile yapay zeka alanındaki küresel rekabetin daha da hızlanacağını öngörüyoruz. Bu yarışta geri kalmamak için tüm paydaşlar ile daha yakın işbirliği içerisinde olmamız gereken bir dönemdeyiz. Bu anlamda Türkiye olarak Birleşmiş Milletler, OECD, Avrupa Konseyi, NATO, G20 ve diğer küresel kuruluşlar bünyesinde çalışmalarda yer alıyoruz. Türkiye'nin yerli yapay zeka çözümleriyle hem yerel hem de küresel ölçekte rekabet gücünü arttırmak istiyoruz. Savunma sanayi ve siber güvenlik gibi alanlarda yaptığımız gibi yapay zeka alanında da bir taraftan gençlerimizle, bir taraftan bilim insanlarımızla öncü çalışmalar yapacağımıza inanıyorum.